Sevgili dostlar, herkese selamlar. Bugün yine oldukça değerli bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere PlayStation beş oyun konsolunda biliyorsunuz ki Xim ve Cronus ZEN engellendi. Cronus ZEN ve bunu nasıl P S beş oyunlarında çalıştırabileceğimizle alakalı bir video hazırladım. Şimdi de Xim'le alakalı bir video hazırlıyorum. Şimdi PlayStation beş konsolumuz aktif olarak çalışıyor. Ve biz bugün Xim kullanarak, Beloader Pro'yu kullanarak PlayStation beş tabanlı bir oyun oynayacağız. Call of Duty Black Ops Cold War. Şimdi PlayStation beş tabanlı oyunlarda Xim çalışmıyor. Cronus ZEN de çalışmıyor. Biz Beloader Pro ya da Beloader bir hiç fark etmiyor. İkisi de aynı işlemi yapıyor. Ama Beloader biri kullanıyorsanız şöyle bir tane Ethernet çoklayıcı almanız lazım. U S B şu kısmında da Ethernet girişi olan bir çoklayıcı alıp kablolu bağlantı ile kullanmanız gerekiyor. Bizim elimizde bugün Beloader Pro var. Şimdi şuna bir açıklık getirmek istiyorum. PlayStation beş tabanlı oyunlarda, e, Cronus Zen'i Beloader'la beraber denetleyiciyle ku-, oynama, PlayStation beş koluyla oynama, şöyle gösterelim. PlayStation beş koluyla oynama ve klavye mouse'la oynama videosunu hazırlamıştım. Ve Xim çalışıyor mu, Xim'de nasıl oluyor diye sorular gelmişti. Şimdi Beloader Pro cihazımızı alıyoruz. Bu cihaza PlayStation Account bilgimizi giriyoruz ve PlayStation beş konsolun uzaktan oynatma kodunu alıp bilgisayardan kaydediyoruz. Daha sonra modemden gelen bir tane Ethernet kablosunu bu cihazın arkasına takıyoruz. Bir tane güç kablosunu da PlayStation beş konsolun arka girişine takıyoruz. Daha sonra şuradaki tuşa basıyoruz. Bu tuşa bastıktan sonra bu cihazımız otomatik olarak eşleşiyor. Burada yeşil ışık yandığında PlayStation beş ile bağlantı kuruyor uzaktan oynatma özelliğiyle. Ben şu an PlayStation konsolumda oynamış olduğum oyunları bin seksen p'de yüz yirmi F P S'te sorunsuz olarak oynayabiliyorum. Bu bağlantı sayesinde. Peki Beloader Pro'ya niye ihtiyacım var? Bu bağlantıyı niye bu şekilde yapmam gerekiyor? Çünkü PlayStation beşe artık P S beş temalı oyunlar çıkmaya başlıyor. Bu oyunlar, örnek vermek gerekirse Cold War. Örnek vermek gerekirse sadece örnek amaçlı söylüyorum ve şunu da ek olarak dile getirmek istiyorum. Cold War'da çalışıyor, Destiny ikide çalışıyor mu? İşte Cold War'da çalışıyor, yeni çıkacak işte Modern Warfare'da çalışacak mı ikide? Ya tabii ki de çalışacak. Buradaki temel mantık şu. PlayStation beş temalı tüm oyunlarda oyun fark etmeksizin bu düzenek Cronus Zen'in ve Xim cihazının, e, çalışmasını sağlayan bir ara dönüştürücü. Yani Cronus Zen'i kullanmak istiyorsak Ve Xim'i kullanmak istiyorsak Beloader'a ihtiyacımız var. Şu anki senaryomuzu bu cihaz tamamlıyor. Yarın bugün tabii ne olacağını bilemeyiz. Biraz önce anlattığım gibi bağlantıları yaptıktan sonra Xim'i sadece buraya takıyorum. Daha sonra Xim'in çoklayıcısını bağlıyorum. Daha sonra şöyle bir ayrıntı var. Sol bölüme PlayStation dört kolu takıyorum. PlayStation beş kolu taktığım zaman biraz tutarsızlık, donma, kasma veya bir süre sonra devre dışı kalma sorunu yaşıyorum. O yüzden P S dört kolunu sol bölüme bağlıyorum. P S dört kolu kullanıyorum ben. Bu videoda da bunu göstereceğim. Çünkü stabil şekilde böyle performans aldım. Bu görmüş olduğunuz bölüme, iki tane işaret olan bu bölüme klavyeyi takıyorum. Sağ bölüme de mouse'u bağlıyorum. Tekrar gösteriyorum. Burada denetleyici, burada klavye, keyboard, burada da mouse. Bu şekilde bağlantımı kuruyorum. Daha sonra buradan Xim'in uygulamasını indiriyorum. Android cep telefonuna Store'a Xim yazıp Xim Apex'in uygulamasını indiriyorum ve programı çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra şöyle hatta çıkalım. Tekrardan açalım. Programı açtıktan sonra Xim'in de şu ortadaki tuşuna basıyorum. Otomatik olarak eşleşme sağlanıyor. Buraya ayarlarımı yapmam için gerekli panelim geliyor. Oynayacağım oyunları şuradan seçip New Config diyerek bu kısımdan oynayacağım oyunları seçiyorum. Ve oyun geldikten sonra buraya basarak klavye, mouse ve hassasiyet ayarı ve tuş atamalarımı güzel bir şekilde yapıyorum. Daha sonra oyun oynamaya başlıyorum. Şimdi burada niye bu kadar temelden anlatıyorum? Çünkü bu videoyu PlayStation beş alan, mesela bana şöyle çok soru geliyor. Ya ben bilgisayardan PlayStation beşe geçtim. Hiçbir şekilde aim yapamıyorum. Kol kullanamıyorum. Kolsuz biriyim. Klavye mouse'la oynayacağım. Ne alacağım? Nasıl yapacağım? Dostlar, setup bu şekilde. Bu setup'ı toplamak isteyenler açıklama kısmına bırakmış olduğum iletişim numaralarından bana ulaşabilirler. Lütfen WhatsApp'tan yazmayın, bakamıyorum. S M S atın. Setup'ın toplanması konusunda elimden geldiği kadar destek sağlıyorum. Ürün tedariği olsun, kurulumu olsun vesaire. Şimdi daha sonra PlayStation beş konsolumuzu açıyoruz. Denetleyiciyle ya da klavye mouse'la görmüş olduğunuz gibi sorunsuz bir şekilde kontrol edebiliyorum. Şimdi bu noktada e, Beloader Pro'nun bizim işimize yarayıp yaramadığını nasıl anlıyoruz? P S beş temalı bir oyuna giriş yapıyoruz. Oyuna giriş yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi bağlantı yapıyor ve kullanabiliyorum. Bu demek oluyor ki Beloader bu işe yarıyor. Şu an hard diskimde on gigabaytlık yer olması gerekiyormuş oyunu oynayabilmem için.
Yani oynamasam da o şekilde giriş yapmam da yeterli olacaktır. Bu panele girmem bile yetiyor. Şimdi yeni çıkacak oyunda yine Modern Warfare serisinde de buna bizim ihtiyacımız olacak. Call of Duty Warzone iki çıkacak. Warzone ikide yine Beloader'a ihtiyacımız olacak. Çünkü Xim ve Cronus ZEN ya da farklı bir klavye mouse dönüştürücü e, ama hepsi desteklemiyor. Mesela bir e, My Flash Shooter One olmuyor galiba. Ya da şu ürün var. Xim, Cronus ZEN ve e, bu iki ürünü alamayana tavsiye ettiğim ürün budur. Benim elimde de mevcuttur. GameSir ve X iki Aimbox. Bu da Cronus ZEN ve Xim alamayanlar, maddi olarak alamayanların tercih etmesi gereken üçüncü alternatif ve çok kaliteli bir üründür. Bu ürün de aynı şekilde bu sistemde sorunsuz bir şekilde çalışmaktadır. Açtım. Buradan hızlı bir şekilde oyuna giriş yapıyorum. Alelade başlatıyorum. Klavye mouse'la beraber Xim'i kullanarak ya da denetleyiciyle beraber de şöyle göstereyim, ya da denetleyicinizi de kullanabilirsiniz ya da mesela şunu da yaparsınız. Xim'de kol çevirme özelliği var. Bunu takıp şu portlardan herhangi bir tanesine atıyorum bir Razer, bir Scuf takıp bu düzenekte o kolunuzla da oynayabilirsiniz. Bu işlemi de yapabilirsiniz ya da klavye mouse takıp onunla da oynayabilirsiniz. Şu an bizim videomuzda dediğim gibi Beloader Pro'muzun yüz yirmi F P S oyunlarda engellenmiş olan Xim'i çalıştırıp çalıştırmadığının bir oynanış videosunu klavye mouse ile çekiyorum huzurlarınızda. Evet, oyun başlıyor. Bir yandan da klavye ve mouse'u çekiyor olacağım. Çok kısa bir oynanış gösteriyor olacağım. Siz şu an oyunu görüyorsunuz. Başta göstermiştim zaten size. Ara ara kesitler vereceğim. Şu şekilde de oyunu göstermek gerekirse yükleniyor. Oynarken hassasiyetim biraz düşük geldi. Buradan hemen hip bölümünü güncelliyorum. elli yapacağım. Sağa sola dönüşlerim elli. Buradan da save ediyorum. Şimdi oyuna dönüş yapabiliriz. Dönüşlerim hızlandı. Klavye kullanımında çok iyi değilim. Video çekmek için gösteriyorum. Sistem görmüş olduğunuz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Gayet akıcı. Hafif bir gecikme var ama klavye mouse oynadığım için çok hissettirmiyor.
Yapma lan. Evet, üçüncü kişi gelmese o da gidiyordu. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde çalışıyor. Oynayabiliyorum. Bu arada aim assist de alıyorum. Aim assist de var. Kişi gelmese o da gidiyordu. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde çalışıyor. Oynayabiliyorum. Bu arada aim assist de alıyorum. Aim assist de var. Yapma. Zehirlendim. Ya da mesela şöyle de oynayabilirsiniz. Kolu alıp kolla da oynayabilirsiniz. Ya yeni çıkacak Warzone ikide, Modern Warfare ikide de aynı bu şekilde sistemi kullanabileceğiz. Evet, isterseniz başka bir oyuna daha geçiş yapalım. Rainbow Six'e geçelim. Bu da P S beş temalı bir oyun.
Evet, R altıda P S beş temalı bir oyuna geçtik. Yine Xim takılı. Şöyle göstermek gerekirse tekrardan P S beş sürüm. Denemek amaçlı bunda da bir oyun videosu başlatıyorum, oyun videosu. Yine farklı bir oyuna geçtiğim için buradan oyunu seçiyorum. P S dört sürümünü seçiyorum. Ya programdan bu şekilde seçiyorum. Oyun P S beş sürüm. Zaten yüz yirmi F P S'te oynuyorum. Sol altta kameradan belli olacak mı bilmiyorum ama yüz yirmi F P S'te oyun açık. Çıkış yaptım. Evet. Bağlantılarımı bu şekilde sağladım. Sol taraftan da bakarsak Xim de burada bağlı. Beloader Pro'ya bağlı. Işık yeşil yandığı sürece bağlantıda sorun yok. Kabloyu cat altı kullanıyoruz kaliteli iletişim için. U S B çoklayıcıda da bağlantıları bu şekilde sağlıyoruz. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Her şey yolunda. Biraz oynayalım. Klavye mouse'a çok iyi değilim ama kolay. Oynamak kolay. Alışmak lazım. Evet, hızlı koşma tuşu. Altta tabii tuş atamalarını yapmadım. Video çekmek için spontane oynuyorum. Evet, genel olarak bu şekilde sorunsuz bir şekilde çalıştığını sizlere göstermiş oldum. Bu videomda hem Beloader bağlantısının nasıl olmasıyla alakalı bilgi verdim, hem de cihazın Xim'le kullanıldığını, P S beş temalı oyunlarda sorunsuz çalıştığını gösteren bir oynanış videosu hazırladım. Umarım bazı aklınızdaki soruları aydınlatmıştır. Dediğim gibi tüm oyunlarda, işte Fortnite'da, Apex'te, e, P S beş temalı bir güncelleme almış tüm oyunlarda ve yeni gelecek oyunlarda şu an çalışıyor. Bir problem yok. Kendinize iyi bakın. E, sorularınız olursa açıklama kısmına bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.